Evet abi, evet. Bir de alan hasarı veriyor. Doğru. 3 kişi bile olsa deviriyor üçünü ama o veremiyor. Peki arkadaşlar, ben doktor önüne çıkalım şunun. Peki ben doktor isteyenler için doktor oynamadım mı? Kırdı mı peki? Bir oyla kaybetti ama her türlü şey yapacağız bu arada. Arda'dan teşekkür ederim. Sağ olasın. Güzel atlat. Şuraya gidelim arkadaşlar. Jenleri devreye atmamız lazım. Belki önüne çıkabilirim. Önüne çıkarım diye düşündüm. Ama çıkamadım. Tamam, oynayacağım. İmkansız skill check yaparım. Oo, iki tanesi çok hızlı bitti. Bu arada arkada birisi koştu, duydum onu. Nerede o? Arda çok teşekkür ederim tekrardan. Bitlerin için. Çok çok sağ olasın. İki perk boşa gitti vallahi. Sorma gerçekten. Neyse olsun be. Evet, bayağı hızlı bitti. Bir dakika, solda burada biri mi var? Çok hızlı bitti gerçekten. Anlayamadım. Ölüm düğmesi bu arada gerçekten iş yapıyor gibi ya. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bir tanesi daha bitti. Oğlum çok hızlı bitirdiler ya. Vallahi helal olsun. Yanlış yerden lootladı. Kısa buradan lootlaması gerekiyordu. Çok yanlış yerden lootladı. Kısa ya burası, sıkıntı. Heyecan yapmış olabilir. Tepedeki oğlum sanki böyle 5 kişi falan yapıyorlar gibi hissediyorum Jenny ya. Niye böyle?
Üzüyor beni bu. Ben de anlayamadım ki. Birisi kancada darlıyorum ama çabuk bitiyor yine de. Çok garip. Bilmiyorum. Olabilir ya, ne yapalım arkadaşlar. Keşke engelleyebilsem yani hile olsa da. Baksana çok hızlı bitti gerçekten. 3 dakikada falan bitti oyun. Çok mu chase'e girdim acaba? Oha! Nasıl? Wow. Ah be. Çok önemli bunu. Aa, yük bitmiş ya. Arda çok teşekkür ederim. Hediye aboneliğin ve bitlerin için çok sağ olasın. Evet, kısa sürdü. Bilmiyorum, belki kendini kanıtla falan almışlardır diyeceğim de. Bayağı hızlı bitti. Çok teşekkürler. Aa, barbeküm yok. Ben de diyorum niye göremiyorum. Cici. Mert teşekkür ederim, hoş geldin. Sıvı soğutma kullanıyorum, evet. Tabii ki kullanıyorum. İşlemcimde var ama ekran kartımda yok. Belki hile değildir ya. Bu arada. Oğlum oyun slow motion oldu. <laughs> Hileymiş arkadaşlar, haklıymışsınız. <laughs> Aa, ağzı burnu kaydı. <laughs> Abi böyle bir avantaj gelmesi lazım bu arada bu oyuna. <laughs> Aa, benim. Aynen be, hileymiş arkadaşlar gerçekten. GG. Hayır, ağzı şey gibi. Slow motion Matrix oldu. Matrix'tedir face. Oo, yuvarlanıyorum. <laughs> Belki hile değildir dedim ama bilmiyorum yani, hile çıktı. GG. Onların çıkması lazım oyun bitmesi için bu arada. Bodoslamaya buff geldi. Aynen. <laughs> İyiydi bu arada bodoslama buff'ı. GG.
Kim bu Mac? Helvita Krebs. Şu değil mi? Raporlayalım. O tarafın klibini alın da göndereyim ya ben bunu. Mail olarak atayım, banlasınlar bunu. Bunu atacağım bu arada maile. Bunu banlatacağım yani.